Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin'den yine çok güzel görüntülerimiz yer almakta. Hanker çifti her zamanki gibi yine süslenmiş ve muhteşem görüntülerini paylaşmışlar. Güzel çiftimizden gelen harika görüntüleri sizler için paylaşmış olduk. Evet arkadaşlar, dizi çiftimizin mükemmel görüntüleri gelmeye devam ediyor. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın, sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hanker çiftinden gelen en güzel, en eğlenceli ve çok romantik görüntüleri seve seve seyredebilirsiniz arkadaşlar. Kerem Bürsin ve Hande Erçel aşkı gerçek hayatta da gerçek olacak.